Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Batı ile beraber Lego yapacağız.
Evet.
Batı e, Lego City'nin altmış iki yüz yirmi kodlu ürünü, dört yaş üzeri olan ürününü e, sizlere e, yapacak.
Yepisi kurtarıyor.
Evet ve bizde kodlama oyunu da var ve Lego var. Batı bunu oldukça güzel bir şekilde kullanım kılavuzuna bakarak yapacak. Ürün bu şekilde geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, güzel bir kutusu var. Sağlam. E,
Yeni pasayı.
evet, bunları da yapacak. İşte aksesuarları var. Şimdi Batı ile beraber açalım bu kutuyu. Batı'cığım aç, aç bakalım kutuyu Batı.
Ama ne yapıyor bu kutu?
Nereden açılıyor? Bak burada. Parmaklarımızı bastırın diyor.
Evet.
Evet. Parçalar çıkıyor.
Çok kayıyor.
Parçalarımız hazır bir şekilde çıkıyor.
Oh, Leo.
Bir çöp parçamız çıkıyor. Bir numaralı paket bu. Bu iki numaralı paket. Ve bizim için en önemli şey tabii ki kullanım kılavuzumuz.
Bye. Bye.
Şimdi Batı'cığım.
Bir
Şimdi nasıl? Sırayla başlayacağız.
Bir
Bir numara. Lego Life, barkodu okutun ve videoyu izleyebilirsiniz diyor nasıl yaptığınızı. Şimdi o zaman paketlerimizi açalım.
Ya, sen?
Bir numarayı açıyorum. Tamam mı?
Hep
Bir numarayı açıyoruz. Döküyoruz bir numarayı kenara parçaları.
Hep yiyor basıyor.
Evet. Bunu da buraya döküyoruz. Şimdi parçaları e, hani şöyle bir düzenli sıraya koyarsak her zaman iyi olur Batı. Şöyle güzel bir sıralamayla bunları bak şöyle parçaları her zaman Lego'da bana yardımcı olursan sen biliyorsun tamam. Ama öncelikle parçaları güzel bir sıraya sokalım, tamam mı? Bak burada bize anlatacak zaten nasıl yapmamız gerektiğini. Tamam mı? Bir numaralı parçayla kamyon oluşturacağım diyor. Bak burada ne diyor? Bu bir numaralı parçalar burası. Burası bir numara. Burası bir numarayla bunu yapacağım diyor. Tamam mı? İki numarayla da bu yeşil çöp tenekesini yapacakmışsın. Burası da çöp tenekesi. Karıştırmamak için ayırmışlar. Burası çöp tenekesinin parçaları. Burası kamyonun parçaları. Anlaştık mı?
Nasıl?
Hangi parçayı alıyor? Bul o parçayı. Hangi parça? Evet. Çevir sayfaya bakalım sonra ne diyor?
İkisi yiyor.
Evet, iki numaraya gidelim. İki numarada ne diyor? İkinci sayfada. Hı. İkinci sayfadayız bak.
İkisi asa.
Ne diyor şu an? Hangi parçayı bul diyor? Bak bundan diyor iki tane var diyor.
Hı hı.
İki tane var diyor bundan. Bu parçayı bul diyor ve tak diyor.
Hayır, o mu? Değil. O parçayı bulman gerekiyor. Ah, buldun mu?
Burada.
Evet, bak o parça. Bak diyor buraya tak diyor. Nereye tak diyor yani?
Buraya.
Bakalım ne tarafa takacağız onu kontrol edelim. Evet, bak buraya gelecek şekilde tak diyor, arkaya gelecek şekilde. Tak bakalım. Aynı, aynı şekilde tak. Hayır, olmadı. Bak, bak bu şekil, bak şöyle bak. Oturtmuş buraya, gördün mü? İçe, içine tok takmış. İçine takmış. Evet, iç, evet, aynen, aynen. Bak bir taneyi ben sana yardımcı olayım. Bak şuraya doğru getir, buraya getir. Hı, tak oraya. Evet tak. Öbürünü de yanına takmış. Aynı şekilde. Hı, iyice bastır bakayım. Tamam. Kılavuzumuza uyduk. İkinci numara bitti mi?
İki.
Üç numaraya geç bakalım. Üç numara. Üç numara burası. Dur, sayfayı neden çeviriyorsun? Üç numara yapmadım. Ne diyor? Bundan bul diyor. Beyaz ve tak diyor. Hı hı. Nereye takacaksın? Gösteriyor mu? Burada. Evet. Üç numarada okey. Bitti. Şimdi dört numarada.
Ve
Dört numaralı adımda. Dört numaralı adımda neyi bul diyor sana? Neyi bul diyor?
kızı iki pasa.
Evet. Kırmızı, kırmızı parçaları bul diyor ve ortaya tak diyor.
İki pasa.
Tam ortaya tak diyor şuralara. Bul bakalım kırmızı parça.
İki pasa diyor.
Evet. iki tane parça. Kırmızılar nerede bul bakalım.
Burada.
Hı hı. Tak onun birine.
Buraya.
Hı hı. Aferin sana be. Bravo Batı. Şimdi kaç numaralı adıma geldik? beş numaralı adımdayız.
Hey.
beş numaralı adımda neyi bul diyor sana?
Kut.
Evet, onu buldun. Onu nereye tak diyor?
Gösteriyor.
Ama kırmızı yere, ama önünde bir şey takmış. Onu bul diyor. Direksiyonlu bir şey değil mi? Doğru mu takıyorsun? Bak bakalım tam yanına mı getirmiş? Nereye getirmiş? Bak burada takmış. Bak gösteriyor burada. Bak gördün mü?
Evet.
O tarafa mı öbür tarafa mı? Yan tarafına mı? Evet, doğru yere takıyorsun. Bravo.
Ah.
Oo! Evet, öyle kazalar olabilir. Onu tekrar yerine takalım hadi.
Pamukala kırıldı.
Kırıldı mı?
Evet.
<laughs> Hadi onu da takalım hemen yerine. Batı, ön camı da taktın mı? Evet, oldu. Biraz, evet. Şimdi ön camımız oldu. Bakalım. Şu an bu şekilde arabamız. Çöp kamyonumuz bu şekilde. Şimdi on üç numaraya geçtik. on üç numarada ne yapıyor? Neyi tak diyor? İyi bak.
Biraz sonra
Beyaz olanları tak diyor. Evet.
Buraya.
Oo, içine mi düştü? Onları nereye tak diyor?
Tutut pap saya diyor.
Küçük parçaları. Evet, doğru yere takıyorsun. Aferin sana. Biraz küçük parçalar olduğu için oturtması biraz zor olabilir Batı.
Hayır, buraya. Bir iki tane diyor.
Hı hı. Evet. Ön farlar da güzel oldu. Şimdi on dokuz numaralı adıma geldik. Az kaldı. on dokuz numara. Evet. Neyi tak diyor?
Kasa.
on dokuz numara diğer tarafı tak diyor. Onu biz takmıştık zaten senle. Bu yan tarafları takmıştık. Ve yirmi numara. yirmi numarada ne diyor Batı?
Kasa
Evet, kasa ama kasayı takmadan önce kasaya bir şey takıyor. Bir parça takıyor bak.
Beyaz.
Evet, o beyaz parçayı resimdeki gibi tak bakalım. Hı hı, aynen.
Böyle.
Lastikleri mi yapıyorsun Batı? Jantları lastiklere takıyorsun. Aferin sana. Çöp kamyonumuzun bir lastikleri kaldı. Evet, Batı lastikleri de takıyor. Evet, oldu lastiğimiz. Bakayım. Aferin sana. Bu siyah parça çıktı. Onu da tak oraya. Evet, kasası da açılıyor böyle. Batı'yla çöp kamyonumuzu bitirdik arkadaşlar. Adamı da oturtturdu içine. Bakayım adam nerede? Evet, şoför de içine oturdu. Oho, şoför içinde biraz yamuk oturuyor ama olsun. Küreği nereye taktın?
Öbür tarafta mı kürek? Bakayım. Vay, küreği de orada. Çok güzel oldu Batı. Aynı resimdeki gibi yaptın. Bravo, alkışlar sana. Tebrik ederiz seni. Evet, çak o zaman.
Su, suya da pop çeşidi.
Sıra çöp, çöp tenekesini yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, Batı çöp kamyonunu e, yaptı. Şu an çöp tenekesini de yaptı. Evet, gördüğünüz gibi çöp tenekesini çöp kamyonuna bağladı ve içindeki çöpleri şu an kamyona boşaltıyor. Evet. Gördüğünüz gibi harika oldu. Batı, sevdin mi sen bu çöp kamyonunu?
Peki.
Evet ve orada da bir e, temizlik görevlisi arkadaş yerde çöpleri temizliyor. İşte Batı harika bir Lego sonuna geldi. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.